Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün SUPARA Yayınları'nın A Y T denemesi var arkadaşlar. Biyoloji soru çözümleriyle kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, yirmi sekizinci sorudayız. Fotosentezin birden fazla basamağa sahip olan diyor ki ikiye farklı reaksiyon zinciri şekilde gerçekleşir diyor ki bunlar ışığa bağımlı reaksiyonlar ve ışıktan bağımsız reaksiyonlar olarak adlandırılır. Her iki evre olaylar da kloroplastın içinde ancak diyor ki farklı kısımlardan meydana gelir. Buna göre diyor ki fotosentezde gerçekleşen olaylar ve gerçekleştiği kloroplast kısımlarıyla ilgili hangileri doğrudur? Hemen küçük bir tablomuzu yapalım arkadaşlar. Buraya ışığa bağımlı, altındaki kutucuksa arkadaşlar ışığa bağımsız yazdık. Şimdi ışığa bağımlı reaksiyonlarda ışık girişi olacak. Ayrı zamanda su girişi olacak. Dışarıya oksijen çıkışı, bir de karanlık evre diye ifade ettiğimiz ışığa bağımsız evrede kullanılmak üzere A T P ve N A D P H iki oluşturacak arkadaşlar. Karanlık evrede ise karbondioksit girişi olacak. Açığa besin çıkışı olacak arkadaşlar. Peki bunların bulunduğu yerlere bakarsak ışığa bağımlı evre grana dediğimiz kısımlarda kloroplastın, karanlık evre ise arkadaşlar stroma diye ifade ettiğimiz sitoplazmanın ifadesi şeklinde kullanılır arkadaşlar. Bakalım hangileri doğrudur istemiş bizden. Diyor ki ışık enerjisi kimyasal enerjiye dönüştürülüp A T P içerisinde geçici olarak depolanır diyor ki neredeymiş? Granalarda. Yani A T P üretiminden bahsediyor arkadaşlar. Işık enerjisi giriş yapacak. Karşılığında A T P üreteceğiz. Nerede gerçekleşecek? Granalarda. Bir doğru oldu. İkiye bakıyoruz. A T P'lerin defosforilasyonu yani harcanması ile diyor ki açığa çıkan enerji yardımıyla diyor ki karbondioksit ve N A D P'nin e, hidrojenlerin birleşmesi nerede gerçekleşecek? A T P harcadığımız zaman karbondioksit de buradaki hidrojenlere bağlarsak arkadaşlar kimin yardımıyla A T P'nin nerede gerçekleşiyormuş? Stroma diye ifade ettiğimiz kloroplastın sıvısında gerçekleşiyormuş. iki de doğru oldu.
Pegal yani fosfogliserol aldehit ara moleküldür arkadaşlar bunlar. Moleküllerin bitkinin diyor ki ihtiyaç duyduğu tüm organik moleküllere dönüşüm reaksiyonları ile üretilir diyor ki. Kimmiş bu? Granalarda. Arkadaşlar yani besin sentezlemeden bahsediyor. Besin sentezlendiği yer neresiymiş? Stroma olacak. Bu yüzden üç yanlış oldu. bir ve iki doğruydu. Soğurulan ışığın bir kısmı ile su moleküllerinin parçalanması ve açığa ne çıkıyordu arkadaşlar? Suyun içerisindeki oksijen atmosfere gidiyordu. Granalarda gerçekleşir. Bakalım granalarda gerçekleşmiş. Bu da doğru oldu arkadaşlar. Doğru cevabımız bir, iki, dört yani D seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, yirmi dokuzuncu sorudayız. Günümüzde diyor ki modern biyoteknolojik uygulamalar arasında çalışmalardan hangileri bulunur demiş arkadaşlar. Tür içi veya türler arası melezleme yapılır. Doğrudur arkadaşlar. Yediğimiz domates tür içi melezlemeye örnektir. Türler arasında ise arkadaşlar bu seferse hayvan ırklarında daha fazla kullanılır bunlar. Yapay suni döllenmeler hayvanlarda daha çok yapılan bir uygulama dalıdır. Doğrudur. Gen aktarım ve klonlama tekniği arkadaşlar yani G D O'lu besinlerde kullanılan tekniklerdir arkadaşlar. Her üçü de doğru oldu. yirmi dokuzuncu sorunun doğru cevabı E seçeneği. otuzuncu soruya geldik arkadaşlar. Kan dolaşımında görev yapan damarlar şekilde verilmiştir. Kanın akış yönü X'ten başlayıp bu şekilde Z'ye doğruymuş arkadaşlar. Olduğuna göre diyor ki ilgili damarlar için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? O zaman X damarı için yazalım. X damarı akış yönünden bahsediyorsa atar damar olacak arkadaşlar. Şekil itibariyle bakarsak içinden dışına doğru kalınca bir katımız var. Basıncı ayarlayabilmek için fazla olmak zorunda. Peki Y damarına bakalım. Y damarı ise arkadaşlar atar damardan sonra kim gelir? Kılcal damar gelir. Kılcal damar yazdık. Z damarı ise arkadaşlar bu sefer toplar damar olacaktır. Damarlarımızı yazdık arkadaşlar. Şimdi hangisi söylenemez onu bulalım. Y damarında tek katlı yassı epitel hücreleri bulunur. Y damarı için konuşuyoruz arkadaşlar. Y damarında madde alışverişi gerçekleşeceği için burada tek katlı yassı epitel hücreleri bulunur arkadaşlar. Ayrıca ekstra bilgi verirsek, glomerulus kılcallar dediğimiz böbreklerde bu yassı epitel iki katlıdır arkadaşlar. Kan basıncı nedeniyle Peki başka arkadaşlar bir de akciğerde yine basınca dayanabilmesi için iki katlı olarak sıralanmıştır. A doğru oldu arkadaşlar. B'ye bakalım. X damarı kan basıncı atar damar demiş ki kalpten çıkan damarlardı. Z ise kalbe geri gelen. Peki. Diyor ki kan basıncı Z damarına göre yüksektir. En fazla kan basıncı olan damarımız X damarı olacaktır. Doğru oldu arkadaşlar. Y damarının kanın akış hızı, Y damarının kanın akış hızından bahsediyor. Yani kılcal damarlardan. X damarına göre düşük, Z damarına göre yüksektir. Bakalım arkadaşlar grafik üzerinde kan akış hızı diyelim ki. Ayırırsak X, Y, Z diye. Arkadaşlar kanın akış hızı X'te fazla, Y'de en azdır arkadaşlar. Z'de birazcık daha fazlalaşır. Kan basıncını yazarsak yine X, Y, Z diye. Kan basıncı arkadaşlar X'ten başlayıp Z'ye doğru azalır. Peki demiş ki X damarına göre düşük, Z damarına göre yüksektir demiş ki en düşüğü Y damarı olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden C seçeneği yanlış oldu. Diğerlerine bakalım. X ve Z damarlarında düz kas. Bakalım yan tarafında şuradaki kısımlarda düz kas bulunur diyor ki. Bağ doku ve endotel tabaka ortak olarak bulunur. Doğrudur arkadaşlar. Kan ile doku sıvısı arasındaki madde değişimleri, madde alım, alma ya da atma sadece Y damarında gerçekleşir. Doğru arkadaşlar. Çünkü düz kasımız yok, bağ dokumuz yok ama endotel her üçünde de var arkadaşlar. Tek katlı olması nedeniyle madde alışverişi sağlar. otuzuncu sorunun doğru cevabı C seçeneği oldu. Evet arkadaşlar, otuz birinci sorudayız. Oksijensiz solunumla ilgili açıklamalardan hangileri doğrudur? Elektron taşıma zinciri elemanları görev yapar. Arkadaşlar doğru. Son elektron alıcısı olarak inorganik bir madde görev yapar. Bu da doğru arkadaşlar. Denitrifikasyon bakteriler gerçekleşebilir. Doğrudur. Bu konuyu birazcık açalım arkadaşlar. Oksijensiz dediğimiz an aklımıza ilk gelenler etil alkol. Bir de arkadaşlar laktik asit geliyor. Bu iki olay arkadaşlar fermantasyon olaylarıdır. Sorularda fermantasyon şeklinde gelecek. Oksijensiz solunum yapan bakterilerimiz de var. Bu bakteriler arkadaşlar son elektron alıcısı olarak N O iki kullanabilir ya da N O üçü kullanabilir arkadaşlar. Yani inorganik madde bulundurabilir.
Peki bu bakteriler daha çok azot döngüsünde görev yapar arkadaşlar. Yani nitrifikasyon, denitrifikasyon olaylarında görev yaptı. Son elektron alıcısı olarak inorganik madde kullandı. Elektron taşıdığı için arkadaşlar elektron taşıma zinciri elemanları muhakkak bulundurmak zorundadır. Bu yüzden doğru cevabımız E oldu. Ama arkadaşlar ilk başta aklımıza gelen yani etil alkol ve laktik asitte ise bu sefer inorganik yapı yoktur. Yani elektronları inorganik madde aktarma yoktur arkadaşlar. Elektron taşıma zinciri elemanları bulundurmaz. Yani ve bakteriler yapmaz arkadaşlar. Yani denitrifikasyon bakterileri bu tip sorularda sorun çıkartıyor arkadaşlar bize. Ama oksijensiz solunumda yüksek basınç altında arkadaşlar bu elektron taşıma sistemi yapan bakterilerimiz vardır. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneği oldu. Evet arkadaşlar, otuz ikinci sorudayız. İki farklı hormonun kan şekeri düzenlenmesinde etkili olan yapılar şekil üzerinde gösterilmiştir diyor ki. Hormon bir ve hormon ikinin etkileriyle ilgili olarak diyor ki aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bu hormonları öncelikle bir bulalım arkadaşlar. Bakalım şimdi kan şekerimiz düşük. Kan şekerimiz düşük olduğu için pankreas uyarılmış. Uyarıldıktan sonra hormon iki sentezlenmiş ve karaciğeri etki ederek glikozu oluşturmuş. Nereden oluşturacak? Glikojenden oluşturacak ve kan şekerini yükseltmiş olacak. O zaman hormon ikiye bakarsak glikagon hormonudur diyebiliyoruz arkadaşlar. Peki hormon biri bulalım. Kan şekeri yüksek. Pankreas tekrar uyarılıyor. Hormon bir sentezleniyor arkadaşlar. Hormon bir de bu sefer ne olacaktır? İnsülin hormonu olacaktır arkadaşlar. Bakalım kan şekeri normal seviyeye tekrar geri gelmiş. Hormon bir artarsa demiş ki hormon bir artarsa insülinden bahsediyor. Yağ dokudaki yağ yıkımı hızlanır. Yanlış arkadaşlar. Çünkü hormon bir insülindir, kan şekerini düşürtecek. Bakalım hormon iki artarsa, hormon iki glikagon hormonu ne yapıyordu arkadaşlar? Glikojeni neye çeviriyordu? Glikoza çeviriyordu arkadaşlar. Karaciğerde karbonhidrat olmayan maddelerden glikoz sentezi uyarılır. Buna soru işareti bıraktık. Yine tekrardan açıklayacağız. Doğrudur arkadaşlar. Açıklamasını yapınca daha mantıklı olacaktır aklınızda. Hormon bir artarsa, yani insülin miktarı artarsa amino asit emilimi ve protein sentezi yavaşlar. Arkadaşlar hormon bir artarsa glikozu biz neye çeviriyorduk karaciğerde? Glikojene dönüştürüyorduk. Herhangi bir şekilde amino asit veya protein senteziyle bir sorunumuz yok. Bu yüzden yanlış oldu arkadaşlar.
Hormon iki artarsa, hormon iki glikagon hormonuydu. Nöronlar tarafından kandan alınan glikoz miktarı artar diyor ki arkadaşlar. Bu e, daha doğrusu beyin hücrelerin daha fazla ne yakmasıyla ilgilidir? Şeker yakmasıyla ilgili. Bu sefer daha çok artmaz, azalır olacak arkadaşlar. Yanlış oldu. Kan şekerini yükseltiyordu. Burada arkadaşlar nöronların kandaki e, glikoz miktarının arttırması beyninizin aşırı derecede çalışmasından bahsediyor. Hormon bir artarsa, bakalım hormon bir insülin. Kandaki glikozun iskelet kas hücrelerinin geçişi yavaşlar. Arkadaşlar insülinle ilgili kas hücreleriyle ya da arkadaşlar iskeletle ilgili durumumuz yok. Karaciğerle ilgili durumumuz var arkadaşlar ki kas hücrelerinde iskelet kası olan çizgili kas hücrelerinde geçişi arttıracak. Çünkü sadece karaciğerde depolanmıyordu glikojen. Nerede depolanacak arkadaşlar? Bir de kas hücrelerinde depolanacak. Bu da gitti. Gelelim ikiye arkadaşlar. Şimdi normalde günlük hayatımızda glikojen olarak depoladık arkadaşlar şekeri. Şimdi hormon iki artarsa bakalım glikojeni nereye dönüştürüyorduk? Glikoza dönüşüyorduk. Ve kan şekerimiz ne yapıyordu? Glikoza dönüştürerek yükseltiliyordu. Ama glikojen depomuz yoksa arkadaşlar, yani açlık durumu e, ortaya çıkıyorsa bu sefer ne yapacaktır? Karaciğerde yağ, ilk sırada yağ neye dönüştürecektir arkadaşlar? Glikoza dönüştürecektir. Eğer yağlar da bitmiş olursa bu sefer proteinleri ne yapacak? Yine glikoza dönüştürecek. Çünkü arkadaşlar kanın içerisindeki glikoz seviyesi, kandaki glikoz sabit olmak zorunda arkadaşlar. En önemlisi de nedir? Bunun için beyin hücreleri enerji olarak ne kullanır arkadaşlar? Enerji kaynağı olarak glikoz kullanır. Yani sürekli olarak kanın içerisinde glikoz bulundurmak zorundayız arkadaşlar. Bu yüzden otuz ikinci sorunun doğru cevabı B seçeneği oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, otuz üçüncü sorudayız. Besin sindiriminde görev yapan aşağıdaki verilen enzim gruplardan hangisi bütün enzimler aynı yapıdan salgılanır diyor ki. Bakalım, maltaz enzimi arkadaşlar ince bağırsaktan salgılanacak. Laktaz enzimi ince bağırsaktan salgılanacak. Dekstrinaz enzimi yine ince bağırsaktan, aminopeptidaz yine ince bağırsaktan salgılanacak arkadaşlar. Tamamı ince bağırsaktan salgılanmış. Doğru cevabımız A seçeneği oldu. Sebebine bakarsak arkadaşlar, disakkarit sindirimi için hangi e, enzimleri kullanacağız ya da hangi enzimler üretilecek? İnce bağırsakta üretilen enzimleri kullanacağız arkadaşlar. Pepsinojene bakıyoruz. Pepsinojen midede salgılandı. Tripsinojen arkadaşlar pankreastan salgılandı. Kimotripsinojen yine pankreastan salgılandı. Aynı yerden salgılanmadığı için yanlıştır. Amilaz, bu arkadaşlar birazcık öneme sahip amilaz. Çünkü tükürükten salgılanır.
Bu birincisi. Bir de arkadaşlar pankreastan salgılanır. Bu da ikincisi. Hadi bunu biz bir pankreastan alalım. Pankreastan. Lipaz yine pankreastan salgılandı. Sükraz arkadaşlar disakkarit olduğu için ince bağırsaktan salgılanacak. Bu yüzden bu da yanlış oldu. Nükleaza bakıyoruz arkadaşlar. Nükleazlar pankreastan salgılanır. Amilaz pankreastan salgılandığını varsayalım. Tükürükten olmadığını söyleyelim. Yani ağızda değil. Ama maltaz, laktaz işi bozdu arkadaşlar. Yine ince bağırsaktan, ince bağırsaktan D de yanlış oldu. Dekstrinaz arkadaşlar ince bağırsaktan, enterokinaz bu da ince bağırsaktan, amilaz burada ne kaldı arkadaşlar? Pankreastan kaldı. Enterokinaz yine diyelim ki ince bağırsaktan salgılandı. Ama amilaz burada yapıyı bozdu arkadaşlar. Bu yüzden otuz üçüncü sorunun doğru cevabı A seçeneği. Evet arkadaşlar, otuz dördüncü soruya geldik. Sağlıklı bir insanın akciğerlerindeki alveollerden gerçekleşen gaz derişimi gösterilmiştir arkadaşlar. Şekilde numaralı olarak gösterilen kısımlarda meydana gelen olaylar için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır istiyor. Bakalım arkadaşlar, bir numaralı bölge alveolün içerisine geçen karbondioksit, iki numaralı olansa alveolden kanın içerisine geçen oksijen olacaktır arkadaşlar, O iki. Peki bir neydi arkadaşlar? Karbondioksit, iki oksijen olarak söyledik. Bakalım dört numaralı yapı kanı getirdiğine göre akciğer atar damarı kısmı. Burası ise arkadaşlar akciğer toplar damarı olacak. üç numaralı yer sanki alveolleri gösteriyor. Peki sorumuza bakalım. Diyor ki bize bir yani karbondioksit. Karbondioksit molekülü olup kılcal damardan alveol boşluğuna difüzyonla geçer. Doğrudur arkadaşlar. Gaz alışverişi her zaman için difüzyonla gerçekleşir diyoruz. Bir doğru oldu. dört numaralı kısım akciğer atar damarının kılcal damar ucudur diyor ki. Evet, akciğer atar damarı demiştik. Kılcal damar ucudur. Doğru. Ve bu kısımda plazmadaki bikarbonat iyonları alveol hücresine girer. Arkadaşlar H C O üç şeklindeki bikarbonat iyonları alveol içerisine girecek ve alveol içerisindeki hidrojenle H C O üç birleşecek. H iki C O üç molekülünü oluşturacağız. Peşine karbonik anhidraz enzimi ile arkadaşlar bunlar karbondioksit ve H iki O'ya kadar parçalanacak. Serbest kalan karbondioksit alveolün içerisine geçip burada nefes verdikten sonra vücut dışına atılacaktır. Bu yüzden iki de doğru oldu. iki ile gösterilen diyor ki iki ile gösterilen yapımız oksijendi arkadaşlar. Oksijen molekülünün tamamı alveol hücresinde bulunan hemoglobinlere bağlanarak taşınır. Arkadaşlar bu yanlış olacaktır. Çünkü H B artı oksijen bağlandıktan sonra oksihemoglobin halini alır. Ama arkadaşlar çok büyük bir kısmı alır. Ama şunu düş-, e, hatırlarsak oksijen suda çözülür arkadaşlar.
Peki suda çözüldüğüne göre kanın da yüzde doksan beşi, yüzde doksan beşi su olduğuna göre tamamı hemoglobin şeklinde taşınmaz. Suda çözülmüş olarak da taşınabilir arkadaşlar. otuz dördüncü sorunun doğru cevabı C seçeneği kaldı. Diğerlerine de bakalım. Diyor ki üçüncü kısımda bulunan, üçüncü kısma bakalım. Alveolar göstermiştik. Öyle gözüküyordu. Kan akciğer toplar damarıyla kalbin sol kulakçığına gelir. Doğru arkadaşlar. Bakalım şöyle ayırdık. Buradan çıktı. Akciğere gitti. Akciğerden geri geldi arkadaşlar. Sol kulakçık, sağ karıncık. Diyor ki dördüncü kısımdaki kanın pH değeri, dördüncü kısımdaki kanın, yani kirli demiştik arkadaşlar buraya akciğer atar damar olduğuna göre. Kanın pH değeri asite yakındır. üç numaradaki kanın pH değerinden bir miktar düşüktür. Asite yakın olduğu için düşüktür arkadaşlar. üç numaralı kanda karbondioksit uzaklaştırıp oksijen bağladığımız için yükselir. Bu da doğru oldu. otuz dördüncü sorunun doğru cevabı E seçeneği kaldı. Evet arkadaşlar, otuz beşinci soruda J tipi büyüme eğrisinde görülen popülasyon için durumlardan hangileri büyümenin başlangıç zamanı için geçerli olabilir? Başlangıç zamanı istemiş. Öncelikle J tipi bir büyüme eğrisi yapalım arkadaşlar. Şöyle olacak yukarıya doğru. Peki başlangıç evresi burası arkadaşlar. Burası da bitiş evresi. Burada birey sayısı logaritmik bir artış olacak arkadaşlar. Yani ikinin katları şeklinde artış olacak. Çevre direnci en yüksek olan birey sayısının maksimum olduğu yer. Biz buraya başlangıca başlangıç, şuraya da bitişe de sonuç evresi diyelim ki. Bakalım birey sayısı en fazla olan sonuç evresinde, yani son kısmında, başlangıç evresinde az olduğu için çevre direnci yüksek değil düşük olur arkadaşlar. Bir yanlış oldu. İkiye bakalım. Yaşam ortamında besin miktarı fazladır. Başlangıç evresinde birey sayısı fazla olmadığı için besin miktarı fazladır. Doğrudur arkadaşlar. Popülasyon yoğunluğu çok yüksektir. Popülasyon yoğunluğu birey sayısı ile ilişkili arkadaşlar. Birey sayısını sonuç evresi, yani son evresinde görüyoruz. Bu yüzden bu da yanlış oldu arkadaşlar. otuz beşinci sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, otuz altıncı sorudayız. Prokaryot bir hücrede protein sentezi sürecinde gerçekleşen bir olay şekilde gösterilmiştir. Bu olay arkadaşlar okunma olayıdır. Yani translasyon olayından bahsediyor bize. Bu sentez süreciyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur demiş ki. Şekilde işaretli bölgede, yani işaretli bölgemiz şurası arkadaşlar. A C G, A C G kodonu, m R N A olduğu için kodonu, U G C ise antikodon olarak gösterilmektedir. U G C ise antikodon olarak gösterilmektedir. Doğru arkadaşlar. T R N A'dakiler antikodon, M R N A'dakiler kodon arkadaşlar. M R N A yazalım. Bu antikodonu ise T R N A yazalım arkadaşlar. Diyor ki amino asitler T R N A'ya bağlanması diyor ki kodon antikodon bağlantısı kurulduktan sonra olur. Arkadaşlar yanlış bu. T R N A'mız var elimizde. Biz besinleri sindirdikten sonra oluşan amino asitler arkadaşlar sitoplazmanın içerisine girer. Bu difüzyonla ya da aktif taşımayla da gerçekleşir. Amino asit de daha öncesinden bağlanır ve bu amino asite bağlı olduktan sonra şu hal arkadaşlar nereye taşınacaktır? Ribozoma doğru taşınacaktır. Taşındıktan sonra kodon antikodon bağlantısı gerçekleşir. Bu yüzden ikinci önermemiz yanlış oldu arkadaşlar. Diyor ki T R N A ile m R N A arasındaki bağlantının kurulması sitoplazmada bulunan serbest ribozomlarda gerçekleşir. Doğrudur arkadaşlar. Kafanızda burada mitokondri kloroplast kalabilir arkadaşlar. Ya da mitokondri ya da arkadaşlar granüllü endoplazmik retikulum kalabilir. Doğrudur. İlk başta okuduğunuzda böyle bir şey kalıyorsa bir daha soruyu tekrar bakmak lazım arkadaşlar. Soru kime ait? Prokaryot canlılara ait. O zaman prokaryot canlılar olduğuna göre bunların olma şansı yoktur arkadaşlar. Bu yüzden neresi kalacak? Serbest ribozomlar kalacak. Üçüncü önermemiz doğru oldu arkadaşlar. Peki otuz altıncı sorunun doğru cevabı D seçeneği. Evet arkadaşlar otuz yedideyiz. İnsanda zigot hücresinden yani döllenmiş yumurtadan fetüs yani anneye bağlanması kısmında fetüs oluşması sürecinde diyor ki olaylardan hangileri meydana gelir? Zigot hücresi oluştuktan sonra bunlar içeriye doğru sürekli olarak bölünecektir arkadaşlar. Bölündükten sonra morula evresi dediğimiz evreye kadar gelecek. Yani her tarafı dolu hücreler kısmına gelecek. Bakalım diyor ki yumurta kanalında segmentasyon yani içeriye doğru bölünme ile morula oluşması başlar diyor ki burası doğru oldu. Zigottan sonra gerçekleşiyor. Zigot bir de anneye bağlı kısım. Peki bu oldu. Blastosist yapısındaki endometrium e, duvarındaki kılcal damarlarla beslenmesi yani anneye bağlanmış ve buradaki bağlandıktan sonra bu yapı yani bizim yumurta hücremiz, segmentasyon geçirmiş yumurta hücremiz beslenmeye başlayacak. Bu yine zigot ve fetüs aralığını kısmını sağladı. L H etkisiyle ovülasyonun gerçekleşmesi arkadaşlar zigottan önce gerçekleşir. Yani döllenmiş yumurtanın fallop tüpüne e, ya da yumurta kanalına, X de aynı şey arkadaşlar, yumurta kanalına geçmesini yani döllenmeden öncesini gösterdiği için bu yanlış. Çünkü biz de zigottan nereye alacağız? Tekrar fetüs kısmını alacağız arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneği oldu.
otuz sekizinci sorudayız. Sinir sisteminde iki nöron arasında bulunan diyor ki sinaptik bölge ve bu bölgede uyartı geçiş şekilde gösterilmiştir. Aksiyon potansiyeli geliyor arkadaşlar, şu gördüklerimiz. Geldikten sonra kalsiyum kanalları, sinaptik kesecikler ilerleyecek. Sonra karşıya geçecek arkadaşlar nörotransmitter maddeler ve karşı tarafta da e, algılayıcıyla algılandıktan sonra A bölgesinden artık uyarı B bölgesine taşınmış olacak arkadaşlar. Diyor ki bu iletim sürecinde gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangisi diğerlerinden daha sonra gerçekleşir? Kalsiyum iyonların voltaj kapılı kanallardan e, akson içine geçmesi, yani şu bölümden bahsediyor arkadaşlar. Egzostoz ile sinaptik boşluğun nörotransmitter maddenin salgılanması buradan bahsetmiş. Dendrit zarında depolarizasyon gerçekleşmesi buradan bahsediyor arkadaşlar. Nörotransmitter maddenin hidroliz edilmesi soru işareti koyduk. Akson ucundaki salgı keselerin uyarılması. Şimdi arkadaşlar bakalım aksiyon potansiyeli gelmiş buradan. Geldikten sonra voltaj kapıların ne yapılması lazım? Açılması lazım. O zaman ilk birincisine bir dedik arkadaşlar. Peki açıldıktan sonra sinaptik kesecikler ne yapıyor? Dışarıya doğru hareket ediyor. Akson ucundaki salgı keselerin uyarılması, harekete geçilmesi iki dedik ki. Bu boşluklar egzostozla sinaptik boşluklara nörotransmitter maddenin salgılanması üç dedik. Karşı tarafta arkadaşlar reseptörlere, algılayıcılara bağlanmasına dört dedik. Çünkü dendrit zarından bahsetmiş. En sonunda oluşan nörotransmitter maddeler hidroliz edilmesine ne diyeceğiz? beş diyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra gerçekleşti diyorsa doğru cevabımız D seçeneği oldu arkadaşlar. Evet, otuz dokuzuncu sorudayız. İstilacı türlerle ilgili olarak arkadaşlar doğal yaşam alanının dışında başka bir yerden gelen ve doğal yaşamı tehdit eden türlere istilacı türler diyoruz. Diyor ki ifadelerden hangileri doğrudur? Bir bölgeye farklı yollarla gelip yerleşen doğal düşmanları olmadığı için bu ortamda çok hızlı üreyen türlere, yani ortalığı karıştıran türlere ne diyeceğiz? İstilacı türler diyeceğiz. Bir doğru oldu. Doğal bir komünitede yaşam ortamında her zaman en çok sayıda olan türlere buna baskın tür diyoruz arkadaşlar. Ama bizim istilacı tür neydi? Daha öncesinden bulunmayan, sonradan gelecek ve bunun bir de doğal düşmanı olmadığı için çok hızlı üreyip ekosistemi çökertecek olan türlerdi. İki gitti arkadaşlar. Geldik komitenin yapısının bozulmasına neden olur mu? Evet, istilacı türler komitenin yapısının bozulmasına neden olur. otuz dokuzuncu sorunun doğru cevabı D seçeneği. Evet arkadaşlar, kırkıncı soruya geldik. D N A'nın kendisini yarı korunum olarak eşler diyor ki. Yarı korunumlu eşleme için diyor ki ifadelerden hangileri doğrudur? Bakalım arkadaşlar. Bunlara on dört, on dört, on beşinci ortamda, yani azotun on beş olduğu ortamda D N A replikasyon geçirirsek on dört on beş, on dört on beş olacaktır. Bu olay yarı korunumlu olarak eşleme. Sonra santrifüj yapıyorduk hatırlarsanız. Bu sefer de ağırlıklarına göre dizilmiş oluyorlardı. Böyle gösterim olduğu gibi şöyle de olur arkadaşlar. Düz on beşinci ortam dediği zaman kıvrımlı yapılarda olur. Bunlar genelde karıştırılır arkadaşlar. Yazısı benim kadar çirkin olan insanlar bunlar düzlem yapabilir. Sonucu yanlış çıkartabiliyoruz. Bu yüzden biz normal azotlu N N diyoruz ki ağır ortamda, yani on beş ağır ortam dediğimiz zaman A yazıyoruz arkadaşlar. Daha kolaydır. Normal ağır, normal ağır. Bu sefer işlemimiz daha kolay gerçekleşiyor. Diyor ki iki zincirli, diyor ki sarmal D N A'nın her bir e, ipliğinin kalıp görevi yaparak kendini e, eş yeni bir D N A ipliği oluşturmasına denir. Bakalım arkadaşlar. Bunlar kalıplık görevi yapmış mı? Kalıplık görevi yapmış. Şöyle. Karşılığında da neler oluşmuş? Yeniler oluşmuş. Yeniler diyelim ki. Yeniler kimden oluşuyor arkadaşlar? Ağır ortamda. Burada da aynı arkadaşlar. Kalıplık görevi yapanlar. Karşılığında ise yeniler oluşması. O zaman birinci önermemiz ne oldu? Doğru oldu. Ökaryot hücrelerde görülür. Prokaryot hücrelerde meydana gelmez. D N A eşlemesi arkadaşlar yarı korunumlu olarak prokaryotlarda da ve ökaryotlarda da gerçekleşir. Bu yüzden yanlış oldu. Bölünme sonucu oluşan her D N A'da ana D N A'nın bir zinciri bulunur. Bakalım arkadaşlar, ana D N A'nın bir zinciri, ana D N A'nın ikinci zinciri. Oluşan bunlar yeni hücrelerde. Bakalım N'ler sabit kalmış. Sadece bir tanesi bulunuyor arkadaşlar. Yine bir tanesi eski, bir tanesi yeni, bir tanesi eski, bir tanesi yeni. Bu yüzden yarı korunumlu eşleme diyoruz zaten. üç de doğru oldu. kırkıncı sorunun doğru cevabı D seçeneği kaldı arkadaşlar. Evet, bir denemenin daha sonuna geldik arkadaşlar. Sabırla dinlediğiniz için teşekkürler. Başka denemelerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.